Şimdi sevgili arkadaşlar, telefonum kapandı birden, şarjı yetmedi. O yüzden bu videoyu istifal babından tekrar çekeceğiz. Şimdi hocam istifal babı bana sordu. İlk önce bakıyorum, böyle bir kelime verildi. Neye çeviriyorum? Günümüz transkribine çeviriyorum. İ var ilk harfinde, ikinci harfinde de i var. Üçüncü harfinde hecede uzun a var. Hocam istihsal babı, istihsal kelimesi istifal babıyla yapılmış. Burada husul kelimesinden istifal babı kullanılarak istihsal kelimesi türetilmiş. Şimdi hocam bunların anlamını bilmek lazım. Çünkü anlamını ben burada değinmezsem, geçersem bunlar havada kalıyor, emin olun. Bunu oturtmamız lazım. Husul üreme demek. Diğer bir anlamı meydana gelme demek. İstihsal üretim. Husul üreme, istihsal üretim. Karar. Kararın Osmanlı Türkçesinde birçok anlamı var. Biz bugün sadece alınan sabit bir karar olarak kullanıyoruz ama sadece anlamı bu değil. Karardan karar, istikrar, kararlı olmak. Bunu biliyoruz, istikrarlı, devamlı da olan. Ama kararın bir başka anlamı da var. Birçok anlamı var da. Oturaklı yer demek, istikrar da yerleşmek anlamına geliyor bu bağlamda. Hocam ismi failine geçersek istifal babının. İsmi fail ne demekti? İşi hareketi yapan kişiydi. Yani Türkçe'de an, en eklerine karşılık geliyor. Müstefil veznindendi. Bak hocam aşağıdakilerden hangisi müstefil veznindendir diye sorarsa, Türkçesini vermezse, eski yazımını vermezse ilk yapacağımız iş transkribini çevirmek ilk önce. Mustahdim. Değil mi hocam? Bak ilk hecesi Ü. İkinci hecesi A. Yani A ya da E olabilir. Esre olacak. Üçüncü hecesi İ. A hocam müstahdim kelimesi müstafil veznini kullanarak istihdamdan türetilmiş bir kelime. İstihdama geliyoruz. İstihdamın Türkçe anlamı ne? Hizmete alma. Müstahdim kelimesini türettik müstafil veznini kullanarak. Ne anlamına geldi? Hizmet eden anlamına geldi. Şimdi istihsal. İstihsal kelimesi üretim demek. Müstahsil, üretici, üreten, işi, hareketi yapan kişiyi türettik değil mi hocam? Geçelim ismi menfullerine. Müstefal vezninden türetilmiştir. Harekete, işe maruz kalan kişiyi ifade eder. Yani edilmiş olan anlamına gelecek. İstihdam, hizmete alma, istihdam etme anlamına geliyor. Müstahdemi türettik şu vezni kullanarak, müstefal veznini kullanarak. Müstahdem, hizmette kullanılan kişi anlamına geliyor. Kullanılmış kişi, kullanılan kişi.
Bu bağlamda mezindüfi kıyasi mastarların rubai mastarlarına geçecek olursak. Arkadaşlar bir kere şunu bilin. Bu aslında çok kullanılan bir mastar değil. Yani rubai mastarlar, mücerret mastarlarda da mezindüfi mastarlarda da çok kullanılmıyor. Ama mesela aşağıdakilerden hangisi tefalül vezniyle oluşturulmuş bir kelimedir diye bize sorarsa şöyle yapalım. Tefalül vezni. Biz neye bakacaktık? İlk önce şöyle verilmiş bir kelimeyi transkribini yazacaktık. İlk harf, ilk hecedeki harfi E, ikinci hecedeki harfi E, A da olabilirdi. Esre gelmesi lazım çünkü. Üçüncü hecedeki harfi Ü. A hocam teselsül, tefalül vezni kullanılarak silsileden türetilmiş bir kelime diyebilir miyiz? Diyebiliriz çünkü zaten öyle. Anlamlarını yazalım hocam. Silsile, zincir demek. Şey silsilesi derler ya, zincir gibi gelmek demek. Teselsül ne demek? Zincirleme demek. Zincir Türkçe hali, zincirleme. Zelzele ne demek? Büyüklerimiz çok kullanır. Ninelerimiz özellikle. Deprem demek. Tezelzül ne demek? Sarsıntı, sarsılma demek. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun ismi failine geçelim. İsmi fail neydi? Bunu her defasında yazacağım otursun diye. Hareketi yani işi yapan kişi yani an, en. Tamam mı hocalarım? Bu noktada mütefalil vezniyle yapılıyormuş. Teselsülü kullanarak müteselsili türetmişiz mütefalil vezniyle. Teselsülün anlamı ne hocam? Hemen yazalım. Yukarıda da gördük zaten. Zincirleme. Zincirleme değil mi hocam? Müteselsilin anlamı ne? Zincirlenen. Tamam mı hocam? Zincirleyen. Tamam mı hocam? Müteselsil zincirleyen. Tezelsül ne? Tezelzül sarsıntı demek. Yukarıda da gördük zaten. Ya da sarsılma demek. Mütezelzil sarsan. Sarsan demek sevgili arkadaşlarım. Şimdi geçelim Şu 44 bitti. 45'e geçelim. 45'te artık sona yaklaşıyoruz. İfilal vezni. İfilal sevgili arkadaşlar şurada bir mim harfi olacak. Yazmayı bilgisayardan dolayı bilgisayarda kaymış herhalde. Muzmahil olacak bu. Bu da izmilal sevgili arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerden hangisi ifilal vezniyle oluşturulmuş bir kelimedir sorusuyla karşı karşıya kalırsak neye bakıyorduk? İlk önce böyle verilmiş bir kelimenin transkribini yazıyorduk. İzmilal, bak. Lam elifle yazıldığı için bir şey var ve Arapça kelime olduğu için uzun A var. İzmilal kelimesi muzmahil kelimesi kullanılarak izmilal kelimesi türetilmiş. Şimdi bunun anlamlarını yazalım sevgili arkadaşlar. Bu çökmüş demek. Bu da yok olmak, çökmek anlamına geliyor. Tamam mı? Şimdi ismi faile baktığımızda ismi fail neydi? İşi, hareketi yapan kişi. Yani Türkçe'de an, en ekleriyle ifade ediliyordu. Şimdi izmilal gördük, çökmek, yok olmak şeklinde. Muzmahil çöken. Tamam mı? Çökmüş olan anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bir yandan da bir şeyler düşünüyorum. O yüzden bu şey yavaş oldu biraz. Şimdi bu size eğer vezin sorusu gelirse bu bir test sınavı olduğu için harflere bakarak yapabilirsiniz. Ya bu zor değil. Bu kesinlikle zor değil. Ama ismi mef'ul ve ismi failde ismi failin işi hareketi yapan kişiyi ifade ettiğini, ismi mef'ulün ise işi harekete maruz kalan kişiyi ifade ettiğini bilin. Bunu unutmayın. Şimdi mecul cali mastarlar. Arkadaşlar bu çok kolay bir konu. Aslında bizim bildiğimiz bir şey ama bunu tabii dil bilgisi kuralları çerçevesinde biz bilmiyoruz. Konuşma dilinde, Türkçe konuşma dilinde her şeyi biliyor muyuz dil bilgisi kuralı olarak? Hayır, bilmiyoruz. Çok kolay bir kural. Çeşitli sıfat ve isimlerin sonuna şeddeliye veya ve t ilave edilerek iyet ilavesi yapılarak oluşuyor. Türkçedeki lıklık ekine karşılık geliyor sevgili arkadaşlar. Örneklere geçelim. Mesela insan, insaniyet, insanlık oluyor değil mi?
Cahil, cahiliyet, cahillik oluyor mesela. Şimdi aslında şöyle bir kural var. Mastarlara yani tek şeylere, tek hecelilere diyelim. Şey gelmez. Bu ek gelmez. Fakat Osmanlı Türkçesinde bazı mastarlara gelmiştir. Mesela emin, emden emniyet. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Aynı şekilde cid. Cidden ciddiyet. Tamam mı? Bu noktada bunlara dikkat edersek bir sonraki ders Arapçada sıfatlar. Bu da çok kolay bir konu. O kadar zorlanacağımız bir konu değil.